Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşlar, bir şey oldu ama bir kasma oldu. Neyse. Şu takımdan ayrılalım bir. Orada kasma olduysa yapacak bir şey yok yani. Neyse, savaş topu mu oynasak? Savaş topunda Emz oynayalım. 1000 kupa oldum, çekeceğim arkadaşlar. Demiştim zaten. 1000 kupa oldum videosu gelecek de ama sadece bir maç atacağız. Belki bir yan hesaplarımıza plan bakarız. Şunları aldık. Ve şuradan gol mü? Hop, gol. Öleceğim. Öldüm. Adama bak. Neyse, kazandık. Nasıl alamadınız onları ya? Dedem bile daha iyi alır valla. Dedem bile bunları daha iyi alır. Siz mi alamıyorsunuz? Zaten bir ultime gidiyor bunlar. Şuradan adamı deliye çevirdik ve golümüzü attık. Video çok kısa olmasın diye. Çünkü video 2 dakika olmuş. 1000 kupa olduk. Aşamalı şeyini alalım. Tamam, cart curt. Zaten biz elmas kademeye gelmişiz. Keşke oynayabilsek ama yok işte. Bizde o şans yok. Burada aslında Shelly'yi yükseltebilirim de şey. Gerçi şurada bakayım. 1 ne 1 1 2 3 4 5 6 7 8 gün sonra onu oynayabileceğiz. Maalesef 8 gün sonra. Bakayım. 8 gün sonra zaten bitiyor ki. 11 günü kalmış sadece. Bir şey kalmamış.
Yan hesaba geçtik. Star hediyesi açmadan duramıyorum. Çok sarıyor. Neyse bir dükkana gelelim bakalım. Bu varmış. Zaten bunun maalesef... Arkadaşlar! Efsanevi! Ne oluyor? Arkadaşlar! Maisie! Ne oldu lan? Bir anda efsanevi çıktı karakter Maisie. Ne oldu? Efsanevi çıktı bir anda ya. Anlayamadım. Buradan Max açmışız. Aa. Şunu bir yükseltelim. 7 seviye yaptık. Yok. Burada Max var. Onu da yükseltelim. Bunu da 5 seviye yaptık. Şimdi buradan bir Maisie oynayalım. Rastgele çıktı şansımıza. Yani bir anda çıktı, anlayamadım. Oynayalım bir. Lan nasıl oldu lan? Günlük star hediyesinden bir an efsanevi çıktı. Bir de üstüne karakter çıktı. Bence çok iyi Maisie. Aa, Maisie'ye nerf gelmiş arkadaşlar. Neyse. Çok da büyük bir nerf gelmemiş sonuçta. Artık 4 mermiye doluyor ulti. Öyle bir nerf. Bam bam. Yo, 3 mermiye doluyor. 3 mermiye doluyor. Bakacağım ona. 3 mermiye mi 4 mermiye mi anlayamadım ben. Ve Ender zaten bir tane daha efsanevi vermezsin. Bir tane çıktın. Şuradan bir Maisie'yi deneyelim. Bakalım kaç mermiye doluyor. 4 yaptılar galiba. Nerf geldi. 1, 2, 3. Aynen 4 yapmışlar. Ama ultiye 3 doluyor. Niye? Şu yeter mi? Yok, bu yetmez. Ultiye niye 3 doluyor da mermiye 4 doluyor? 1, 2, 3, 4. Buna 4 doluyor. Buna 3 doluyor. Saçma sapan bir şey yapmışlar. Anlayamadım mevzuyu. Neyse şu 11 seviye Nani'mizi oynayalım.
Max, Max'i yükseltebiliyoruz. Bir maç yine Maisie oynarız. Sonra Max oynarız. Belki şey oynarız. Bakayım. Yok. Nani'ye zaman yetmez. Şimdi video uzun olursa yüklenmesi de uzun oluyor. Ama belki yaparım, bilmiyorum. Bir Maisie oynayalım. Maisie çünkü çok eğlenceli oynaması. 3 demeyelim de artık 4 olmuş. 4 mermiye şey doluyor. Ne ultisi. Elmas, altın, gümüş. Elmas, altın, gümüş sırayla. Şuna vuralım. He, bizimki can verdi. Ver bakayım bir daha abisi. Ha. Oy, ay. Tamam, bir mermiye ultim de olacak. Combo yapacağım ben de. Sü. Hayır, onu ben alacaktım. Baby'si. Baby'si. Trick shot atamıyorsun baby'si. Oyunun sesini kısayım da benim sesimi duyun. Gerçi zaten video öyle geçti yani. Benim oyunun sesiyle geçtiyse yapacak bir şey yok. Burada arkadaşımın da kanalı var. Görkem Gizem. Ay, Görkem ve Gizem, ona da gidebilirsiniz, abone olabilirsiniz. Mutlu olurlar. En azından. Şimdi buradan Max oynayacaktık. Burada kanala abone olmayı unutmayın. Like atmasanız da olur. Sonuçta bir işe yaramıyor like. İsterseniz atın tabii yani. Ama abone olmayı unutmayın. Max'in de 4 mermisi var ve çok hızlı. Al beni al. Sonuçta gol attık. Evet, bunu da beleş verdiler ama linkin süresi bitti. Şubat'a kadar vardı. Herkes almıştır büyük ihtimalle zaten. Ezikler, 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 botlar. Bir maç da Nani ile yapak. Aman Allah'ım, ne oldu? Heh. Video 9 dakika olmuş. Bu videoyu 11 dakika yapacağız.
Nereye kayboldu? Olamaz. Buraya gel. Gitti mi? Gitmiş ya. Neyse. Aa, burada bir ödül var. Alalım. Şansımıza star hediyesi geldi ama. Lan nereye girdik? Şimdi açıkta oynasam açıkta. He, açıkta oynayabilirim tamam. Nani açıkta. He, buradaymış da. 10 dakika yeni oldu şu an. 10 dakika yeni oldu. Eğer 100 abone olursak dışarıda videolar gelecek, haberiniz olsun. O yüzden beni 100 abone yapın. Dışarıda videolar gelsin. İlk ben öldüm, anlamadım ya. Bu kadar bot olamam. Neyse. Öteki maçta görecek onlar. Öteki maçta görecekler. Siz kime şakal yapıyorsunuz lan? Gelin. İlk bu gitsin. Ha, görünmez oldun değil mi? Çak çuk. Hayır, ben ölmeyeceğim. Bu sporu başarabilirim. Evet, onu aldım. Easy mama crazy. Şuradan bir gitsin ultimiz. Şöyle çarpar mı? Üf, süper. Hayır. Beni tek bırakmamalısınız. Onu aldım, güzel. Aman Allah'ım. Öleceğim. He, ne oldu ezik. Zaten bu maçı alacaktık. İntikam aldık sadece. O kadar. Ay, gizemli. <laughs> Ben de halen karakter bekliyorum. Zaten verdi. Ama belki çıkarır. Nereden belli olsun. Bakayım. Neyse, video 12 dakika olsun. Öylesine 12 dakika yapıyorum. Neyse, bunları videoda göster. 12 dakika oldu. Biraz daha uzatalım hadi. Öylesine. Böyle geziyorum. Siz de videoda geziyorsunuz. İsterseniz çıkabilirsiniz. Buralar boş olacak zaten. Zaten videoyu bitirdim. Hadi kendinize iyi bakın. Bay bay. Kapan, kapan. Hadi.